Ayrıcalıklı Arabalar kanalına hoş geldiniz. Ben Erdem. Bugün konuğumuz Volvo S60 İsveç tankı. Öncelikle aracımızın motor verilerinden bahsedecek olursak 2.0 turbo hibrit bir motor kullanıyor. Hibriti mild hibrit diye geçiyor. Yani yarı hibrit, hibrit desteği diyebiliriz. Ufak tefek hibrit destekleri. Onu da açacağız birazdan. Aracımız 4x4. Aracımızın motoru 250 beygir güç üretiyor. Bunun yanında 350 Nm tork ile aracı destekliyor. Aracımızın mild hibrit motorundan bahsedecek olursak da bu motor bize 14 beygirlik aktif güç ve 40 Nm tork sunuyor anlık olarak. Aracımızın herhangi bir marş motoru bulunmuyor. Bunun yerine mild hibrit ismini verdiğimiz motorumuz var ve ana akü sürekli olarak o motoru destekliyor. Bu sayede de o motor şarj oluyor. Arabayı elektrikli bir şekilde tam randıman götürecek şekilde olmasa da elektrik desteğiyle anlık olarak performansına çok büyük katkı sağlıyor diyebiliriz. Aracımızın vites kombinasyonundan bahsedecek olursak da Volvo'nun Geartronic ismini verdiği vites kombinasyonunu kullanıyor. Geartronic vitesimizden biraz bahsedecek olursak da 8 ileri olarak kullanmışlar bu aracımızda. Geartronic kabaca açıklamak gerekirse aracın motoruna zarar verecek şekilde vites düşürmesine izin vermiyor. Yani aracımız 3000-4000 devirdeyken vites düşürmek istersek motora zararlı olabileceği için buna izin vermiyor. Bunun yanında aracımız normalde ülkemize çok da erken gelecekti. Konumuz olan araç 2020 model ve 2023 modelleri de bulunuyor. Aracımızın erken gelmeme sebebi Amerika ile olan vergi anlaşmazlıkları. Şu anda ülkemizde olan Volvo modelleri de Çin'den geliyor. Amerika'da üretilen ilk Volvo modeli ve aracımız İsveç, Malezya, Çin ve Amerika'da üretiliyor. Aracımızın ağırlığından bahsedecek olursak da ruhsattaki verilere göre 1800 kilo ağırlığa sahip ve aracımızın sıfırdan 100'e hızlanması 6.5 saniye gibi kısa bir süre. Fakat araçta limitör bulunuyor. Volvo'nun kendi koymuş olduğu bir limitör ve araç 180'i geçemiyor. Aracımızın kozmetiğinden ve detaylarından bahsedecek olursak da öncelikle cam kısmında radarımız bulunuyor. Yine sileceklerimiz de üzerinde konumlandırılmış. Sileceklerimiz kaputun arka kısmında kalıyor. Kaputumuzdan bahsedecek olursak yanlardan detaylı bir kaputumuz bulunuyor. Yine buralarda da omuz çizgilerine yer vermişler. Kaputumuzun altına bakacak olursak da kaput altına geldiğimizde kaputumuz çok ağır ama yine de amortisörlü bir kaput koymayı ihmal etmemişler. Aracımızın kaputunda yine yaya çarpma için kaput kaldırmada bulunuyor. 2.0'lık turbo beslemeli motorumuz da bu şekilde. Motorda kapak olduğu için gayet güzel saklamışlar diyebiliriz.
Kaput altı yalıtımımız da bulunuyor. Kapatmaya geldiğimizde de öncelikle benim boyum 1.83, motor kaputunu kapatmak için böyle uzanmam gerekiyor. Yani gayet zor diyebilirim. Panjurumuzdan devam edecek olursak da panjurumuzda iç bükey detayları yer verilmiş ve etraf krom kaplanmış. Volvo logomuz gayet şık olmuş. Bosch paketlerinde Volvo logosunun içi komple dolu oluyor. Bu modelimizde ön kamerada olduğu için logomuzun altında kamera bulunuyor. İçi komple dolu değil, üst kısmı boş. Alt kısımda da park sensörlerimiz bulunuyor ve alt kısma karlık detayımız da verilmiş. Farımızdan devam edecek olursak da Volvo'nun Thor'un çekici ismini verdiği farımız bizi karşılıyor. Gündüz ledimiz ve sinyalimiz bir. Altında da led aydınlatmamız bulunuyor. Far yıkamamız bu paketimizde mevcut ve altında sis farımız da konumlandırılmış. Aracımızın yan kısmından devam edecek olursak da 18 inç çelik jantımız bizleri karşılıyor. Yine opsiyon ile jantımız değiştirilebiliyor. Ayna kısmına geldiğimizde üzerinde sinyalimiz mevcut. LED bir sinyal. Altında kamerası da mevcut. Kameramızı küçük bir şekilde yerleştirmişler. Gayet şık olmuş. Mesela Togg'daki kamera çok büyüktü. Kaba duruyordu. Bunda gayet nazik bir şekilde durmuş. Aracımızın aynasında yine şerit ihlal uyarı sistemi de bulunuyor. Yan taraftaki aracı sollama gibisinden şurada uyarı sistemimiz yerleştirilmiş. Aracımızın camları kromla çevrelenmiş ve orta kısmında piyano black detaylar da yer alıyor. Anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma da bulunuyor. Bunun yanında anahtarla kilitlediğimiz zaman aynaları da katlıyor. Aracımızın alt kısmında belirgin bir kordonu ve arkasında ve önünde omuz çizgileri bulunuyor. Arkadaki omuz çizgisi orta ara doğru yok oluyor. Öndeki yine aynı şekilde orta ara doğru yok oluyor. Arka kısmına geldiğimizde öncelikle anahtarımızdan bahsedeyim. Deri kaplama bir anahtarımız bulunuyor. Volvo logomuz ve yan kısmında tuş takımımız mevcut. Bagaj açma, aracı açma ve kilitleme bulunuyor. Bagajımızı açmak için bir farklı yolda ayağımızla açabiliyoruz. Alt kısmında Togg'da olduğu gibi şöyle geçirerek onu bagaj kısmına geldiğimizde göstereceğim. Arka kısımda Volvo yazımız aralıklı bir şekilde yer alıyor. Hemen sol kısımda da C şeklinde stoplarımız mevcut. Stoplarımızı C veya yan U diye adlandırıyorlar. Bunun yanında S60 logomuz sol kısımda yer alıyor ve sağ kısımda da B5 4WD yazısı konumlandırılmış. Stoplarımız LED bir stop ve arka sis farı da aracımızda bulunuyor. Bunun yanında altlarda reflektör ve park sensörlerimiz ve alt kısmında iki tane gerçek olarak difüzör de konumlandırılmış. Bagaj kısmının içerisine geldiğimizde şu şekilde ayağımızla bagajı açabiliyoruz. Elektrikli bir bagaj mevcut değil. Aracımızın bagajının içerisi 442 litre. Şu anda arkasında 5 tane sandalye ve bir tane masa var. Genişliği o açıdan da belli olabilir. Bagaj içerisinde Kaplamamız bulunuyor ve reflektörümüz de konumlandırılmış. Bunun dışında bagajımızın yan kısmında 12 voltluk bir güç çıkışı konumlandırılmış. Aydınlatma da bulunuyor. Yine bagajımızın sağında ve solunda ekstradan alan yaratılmış diyebiliriz. Bagaj sınıfına göre bir tık küçük de kalsa kenarlarında ekledikleri alanlarla gayet geniş olmuş. Bunun yanında alt kısımda, yani stepnenin orada da yine kullanabileceğimiz alanlar bulunuyor. Aracımızın arka kapısına geldiğimizde de önce tokluk sesine bakacağız. Gayet tok bir sesi var fakat vakumlu bir kapı mevcut değil. Şu anda da araç anahtarsız giriş ve çalıştırma olarak kendini kilitledi. Şu anda da tekrardan açtı. Kapımızın içerisine bakacak olursak da üst kısım yarı yumuşak, kol dayadığımız kısım komple suni deri. Arka kapılarda da, yani tüm kapılarda kapı açma kilitleme tuşumuz bulunuyor ve midimiz, tizimiz mevcut. İki kapıda da arkalarda, önlerde de mevcut. Küçük saklama alanımız var. Bunun dışında krom kapı kolu da konumlandırılmış. Arka kısmın içine geldiğimizde de öncelikle benim boyum 1.83 ve şoför koltuğu bana göre ayarlı. Baş mesafem 5 parmak 6 parmak diyebilirim. Diz mesafem de 5, 6, 7, 7 parmak falan. Üst kısımdan devam edecek olursak ön kısımda cam tavanımız bulunuyor. Yine açılabiliyor. Üst kısımda 4 tane kol tutamağımız mevcut ve arka kısımlarda elmas kesim aydınlatmalar bulunuyor. Bunun dışında ön taraftaki sürücü koltuğunun ve yan taraftaki yolcu koltuğunun arkasında ceplerimiz var. Orta kısımdaki saklama gözümüz de burada mevcut. Bunun yerine klimalı olan modellerimiz de bulunuyor. Burada klima menfezleri bulunuyor. Hemen alt kısımda sanki bir 12 voltluk güç çıkışı gibi konumlandırılmış ama açınca iki tane Type-C çıkan bir boşluğumuz bulunuyor. Bu şekilde altında iki tane Type-C çıkışı var. Koltuklarımıza geldiğimiz zaman da koltuklar suni deri, gayet güzel olmuş, bayağı rahat ve arka kısımlarda da izofiximiz bulunuyor. Şu şekilde kol dayama kısmına bakacak olursak da bunun aşağısına gitmiyor. Şu anda gayet rahat diyebilirim. Telefon koymak için bir alanımız da mevcut ve bardaklığımızda koymayı ihmal etmemişler. Bu şekilde bardaklığı da bulunuyor. Aracımızın kafalıklarına gelecek olursak da iki tane kafalığı mevcut. Zaten arka taraf iki kişilik desek yanlış olmaz. Çünkü şaft tünelimiz çok yüksek. Yani orta kısma bir kişi çocuk olmadığı sürece rahatça oturamaz. Aracımızın B sütununda şu şekilde klima menfezlerimiz de bulunuyor ve üstünde de askı aparatları mevcut. Ön kapı kısmına geldiğimizde de Kapımızın içerisi yine arka tarafta olduğu gibi üst taraf yarı yumuşak, alt kısım suni deri bayağı yumuşak. Bu kısma geldiğimizde camları kilitlememiz ve 4 cam otomatiğimiz bulunuyor ve aynamızın, elektrikli aynamızın ayarları mevcut. Üst kısımda yine kapı açma kilitleme ve hafızalı sürücü koltuğunun ayarları bu şekilde yapılabiliyor. Yine kapı açma kolumuz da krom bir şekilde konumlandırılmış. Alt kısımdaki saklama gözü arkaya nazaran neredeyse iki katı genişlikte diyebiliriz. Ve kapı eşine baktığımızda nikelaj bir Volvo yazımız bizleri karşılıyor. Sürücü koltuğundan devam edecek olursak da şu şekilde ileri geri gitme ayarı elektrikli, bel ayarımız elektrikli. Burada da baldır ayarı bulunuyor. Yine o da elektrikli bir şekilde. Aracımızın kaput açma kolunu da sol kısma bayağı bir ileri konumlandırmışlar. Gizlemişler desek yanlış olmaz. Hemen şurada. Aracın ön kısmına geldiğimizde sürücü tarafı ve sağ taraftaki güneşlikler aynı. Güneşliğimiz bu şekilde aydınlatmalı bir güneşlik bulunuyor. Tavan kısmında cam tavanımız bu şekilde. Arka kısmı küçük bir kısım açılmıyor. Bu kısım açılıyor. Sinekli rüzgarlığı da mevcut. Ne kadar hızlı gidersek gitsin fazla rüzgar aldığı söylenemez. Ses olarak da gayet iyi. Aynamızdan devam edecek olursak otomatik kararma özelliğine sahip neredeyse çerçevesiz bir dikiz aynamız bulunuyor. Hemen üstünde SOS tuşumuz mevcut. Sunroofumuzu açıp kapatma, yine perdesini açıp kapatma da aynı tuştan yapılıyor. Hemen üstünde de şu kısımda aracımızın tavan kısmındaki küçük aydınlatmalar desek yanlış olmaz. Onun tuş takımı bulunuyor. Ve yan kısımda güneşliklerimizin üzerinde mikrofonlarımız konumlandırılmış. Aracımızın ön kısmında şu kısımda radarlarımız var demiştik. Radarımız çok iyi işe yarıyor desek yanlış olmaz. Yani sürücü bazlı olarak kazaları minimum optimize ediyor. Sürücü bazlı olarak çok düşük bir ihtimal kaza yapmanız desek doğrudur. Aracımızın sahibi de bunu birkaç defa deneyimlemiş. Yani kaza yapmanın neredeyse imkansız olduğunu söyleyebiliriz. Ön kısımdan devam edecek olursak da konsol malzememiz komple yarı yumuşak plastik. Alt kısmında ahşap detaylar ve nikelaj detaylar bizleri karşılıyor. Volvo'nun S90'da kullanıp sonrasında neredeyse tüm modellerine getirdiği dik bir şekilde ve sade klima menfezlerimizde bu aracımızda yer alıyor. Aracımızın ekranı ortaya Android olarak eklenmiş. Android bir ekranımız geliyor. Alt kısmında da multimedya ayarlarımız, dörtlü tuşumuz ve şu kısımda ön cam, arka cam buz çözücümüz bulunuyor. Orta konsoldan devam edecek olursak şurada yine ahşap detayımız var. İleri ittiğimiz zaman küçük bir göz desek yanlış olmaz. 12 voltluk güç çıkışı da bulunuyor. Vites topuzumuz kristal olarak geliyor ve yanında kablosuz şarjımız mevcut. Start stop'umuz bu şekilde sağa çevirerek kapak açar gibi o şekilde açılıyor. Arkasında drive modumuz var ve onun arkasında elektronik fark freni ve onun asistanı mevcut. Hemen sağında da iki tane bardaklık bulunuyor. Kol dayamamız da aracımızda bulunuyor ve altında İki tane USB çıkışı var. İçerisi de kadife kaplı. Torpidomuzdan devam edecek olursak da şu şekilde kendini yavaş bir şekilde bırakıyor. İçerisi kadife kaplama ve aydınlatması da mevcut. Genişliği de gayet yeterli bir seviyede diyebilirim. Yan yolcu kısmında da elektrikli koltuk bulunuyor ve hafızalı. Koltuğumuzda küçük bir detay ama gayet şık olmuş. Hemen şurada bir İsveç bayrağı da konumlandırılmış. Aracımızın iç kısmını komple kadife kaplama desek yanlış olmaz. Buranın kenarları, hemen şu torpidonun alt kısmının kenarları her yeri neredeyse kaplanmış. Hiçbir plastik aksam gözükmüyor. Ekranımızdan devam edecek olursak da bu şekilde bir ekran mevcut. Normalde kendinden navigasyonlu bir şekilde geliyor. Fakat bu ekstradan opsiyon olarak alınıyor. Bu aracımızda mevcut değil şu anda. Şu kısımda Volvo Cars, Spotify üzerinde mesajlar, araç durumu, sürücü performansı gibi verilerimiz mevcut. Yan kısma geldiğimizde de bu şekilde ESC Spor modu, park asistanı açma kapatma, park yardımı, ondan sonra burada otomatik başlatma durdurma, çarpışma engelleyici sistemleri açma kapatma bulunuyor. Kamera kısmında da bu şekilde kameralarımıza bakabiliyoruz. 360 kameramız mevcut. Şu şekilde. Şu anda kapılar açık olduğu için o kısımdaki kameralar çalışmıyor. Şu şekilde kapımızı kapatacak olursak o taraftaki kameramız da geliyor. Kablosuz telefon şarj cihazı, yolcu koltuğunu ayarlama, viraj ışığı gibi özelliklerimiz de yine burada mevcut. Aktif viraj farları da bulunuyor. Aracımızın klima ayarları da yine ekrandan da yapılabiliyor. Bunun dışında Bluetooth'umuz da mevcut ve şu şekilde grafik şeklinde bize yakıt verilerini gösteriyor. Süremiz ve mesafemiz de bulunuyor. Direksiyon kısmına geldiğimizde 3 kollu bir direksiyon tasarlamışlar. Sağ kısımda multimedya ayarlarımız ve sol kısımda hız sabitlememizin ayarı mevcut. Kollarımıza gelecek olursak da sağ taraftaki kolumuzdan silecek ayarlarımız yapılıyor. Şiddetini de ayarlayabiliyoruz. Onun için ekstradan tuş takımı da yerleştirmişler. Sol taraftaki kolumuzdan da aydınlatmaların bütünü bulunuyor. Yani arka sis, ön sis, uzun kısamız komple burada. Gündüz farlarımız da aynı şekilde. Aracımızın kornası da bu şekilde. Aracımızın göstergesinden bahsedecek olursak da öncelikle Drive Mode yazan kısma bir kez bastığımızda bu şekilde modlar arası geçiş yapabiliyoruz. Modlar arası geçişimize göre göstergede değişiklik de oluyor tabi. Eco modu aldığımız zaman mesela şu şekilde yeşil bir gösterge bizleri karşılıyor. Comfort mod ve diğer modların hepsi aynı desek yanlış olmaz. Göstergemiz ekran açısından yani hepsinde de mavi bir kadran bulunuyor. Aracımızın göstergesi tam hayalet bir gösterge. 8000 devirimiz ve 260 kadranımız bulunuyor. Fakat araç 180'i geçmiyor. Orta kısımda arabamızın silüeti mevcut. Start stop'un açık kapalı olduğu tuşu da orada yer alıyor ışık olarak. Onun altında kaç menzil gideceği ve ortalama yakıt tüketimini de eklemeyi unutmamışlar.
Çalıştırma sesine bakacağız. Volvo S60 aracımız bu şekildeydi. Bir sonraki araç inceleme videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.